Bekliyorum.
Şimdi tekrar söyle, devam et. Helikopter geldi en son.
Helikopter. Molotof fırlattıktan sonra helikopter geldi ya.
Evet.
Abi ya nasıl diyeyim sana, ben diyeyim 20 kilometre, sen de 40 kilometre yürüdüm. Yok abi yok, cesetleri buldum.
Helikopter peşindeyken nasıl yürüdün kardeşim?
Peşimde değil, vurdum ya ben onu molotofla.
Düştü mü o?
Adam yandı cayır cayır.
Cayır cayır.
Camından içeri sokmuşum orası çocuğu nasıl yanıyor.
Vallahi mı? Oğlum var ya. Sen kral adamsın ha.
Düştü. Düştü baba. Ananı sikeyim ya. Baba bir ses patır kütür. Anlatamam sana. Uçamıyor bir daha. Düştük, ikiye bölündü.
Kanka sen Efe'yi çağırsana.
Orospu çocuğu helikopter ikiye bölündü.
Bir şey söyleyeceğim. Efe'nin de bu hikayeyi duyması lazım değil mi kardeşim?
Baba duysun, herkes bilsin. Yeter artık.
Herkes bilsin ya. Vallahi Efe.
Ben amına koyayım, koştur koştur nereye kadar? Ben mi koşturacağım? Sen neredeydin? Sen neredeydin?
<laughs> Kanka.
Ben sizi aramadım mı?
Ben senin yanında değil miydim kardeşim?
Baba yoktun. Neredeydin?
Nasıl yoktum lan?
Neredeydin ama?
Arabadaydım amına koyayım.
E gitmişsin.
Nasıl gittim lan?
Bu ortadaki abi gitti.
Seni bekledim o kadar. Nasıl gittim?
Demek ki seni de susturmuşlar. Herkes susturuyorlar.
<laughs> Nasıl susturuyor oğlum? Kim susturuyor bizi?
Ben mi? Benim beynimi kimse yıkayamaz baba. Ben gittim dedim. Oteldeyiz. Otelde orospu çocuğu bizi bastılar odada. Hiçbir sesini çıkarmıyor lan. Ben dedim abi nasıl olur ya? Hiçbir sesini çıkarmıyor.
<laughs> Onu da mı susturmuşlar?
Bir de babamız olacak amına koyayım. Ya baba ajan ajan köstebek. Amına kodumun oğlu.
Orospu çocuğu ya. Vallahi amına koyayım.
Biri beni arıyor lan.
Hayır hayır, sakin ol kardeşim, sen siktir et Yasin.
Ya baba bunların işi bu ya.
Kimsenin arası arasın.
Bunların işi parayı bulana kadar. Ben kardeşim dedim lan.
Parayı bulduktan sonra ne yapıyorlar? Siktir ediyorlar değil mi polis diye amına koyayım.
Ya baba polis gelmiş. Yok diyor ben ne yapayım? Yok şöyle böyle. Koskoca oteldesin lan amına koyayım. Otelin odasında bir tane gacı var. Onlasın. Polis gelene kadarsın amına koyayım.
Big Smoke vardı bir de, o ne oldu?
Harbiden bizim eleman ne
Onu vurdular.
Onu
oldu ya?
Onu yemin ederim vurdular.
vurdular mı?
Allah Kur'an çarpsın.
<laughs>
Herkes onu ölmedi biliyor. Yemin ederim bak sana. Bizzat kendim vurdum.
Biz
Kendim gördüm. Ben gömdüm onu, gömdüm. Amına kodumun oğlu.
nereye gömdün kardeşim? Biz bulamıyoruz ya.
Bulamazsın ki.
<laughs>
Ben gömdüm lan. Gömmedim mi lan ben?
Geldim mi lan? Kapıyı kilitle bana.
Sen yalancı bir adamsın.
Yalancı bir adamsın kardeşim sen.
Bizzat ben gömdüm lan adamı.
Nereye gömdün kardeşim?
Baba otelin odasındayım.
Şey yapsana, kilitlesene.
Baba otelin odası.
Gel oğlum. Dur lan kilitleme. Kuzen nereye gidiyor?
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Baba otel odasındayız.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Oğlum.
Kusmaya gidiyor galiba.
Ya
Oğlum git şunun peşinden git sen.
Harbiden ölmesin bari amına
önemli bir mevzu.
Oğlum önemli bir mevzu anlatıyor burada
koyayım.
Ben vurdum adamı amına koyayım ben.
kardeşimiz. Big Smoke'u vurdun.
Oo.
Nereden vurdun kardeşim?
Kanka çelik yelek giymiş.
Bacağından mı vurdun? Çelik yelek giymiş.
Ya kanka namussuz evladı.
Orospu çocukluğu yapmış ya, çelik yelek.
Yaptı yaptı. Bizi sattı o.
Sattı. Amına koyayım ben onun ya. Bak bak, ağzımda sigara bile durmuyor.
Namussuz evladı. Bak duygulandım ya.
Ben ona abi dedim.
Anasını sikeyim ben onu ya. Ağlamak bizim hakkımız değil mi kardeşim?
Ya abi değil mi ya? Ben motorla gidiyorum.
Ağlamak bizim hakkımız değil mi?
Bak yemin ederim. Aradım, dedim ki param yok abi. Yemin ederim lazım. Lazım dedim ben ona ya. Çıkardı verdi.
Kardeşim içmek bizim hakkımız.
Baba ben içmiyorum ya. Kullanıcı değilim.
Oğlum içmek bizim hakkımız değil mi ya?
Bir kere çektim hayatımda.
Bir kere kardeşim Big Smoke hatırına bir kere çekmez misin?
Big Smoke kanka, onun hatırını sikeyim ben. Yok yok baba sen çek.
Ağla oğlum. O orospu çocuğun hatırına bir kere çekmez misin?
Onun hatırına bir kere çektim zaten, benim başıma gelmeyen kalmadı baba.
Öyle mi diyorsun?
Onun yüzünden gittim zaten içeri. 6 yıl yattım lan ben. 6 yıl. 2 seneydi 6 yıl oldu amına koyayım. Bu abi de bilir. Yemin ederim sana.
Şey mi? Bakayım DMX mi bilir?
Bilir baba.
DMX bilir mi?
Vuruldu baba onlar.
Kim vurdu onu?
Ben de bilmiyorum, araştırıyoruz hala.
Hala araştırıyor musunuz?
Oğlum bir şey değil mi? En viskiyi dağıtın dedi adam size.
Nasıl yani?
Bayağı bir.
Bunu dağıtacağız yani birbirimize.
Aynen hepimize.
Oh. Efsane.
Abi ben bunu yedim ama. Kanka buyur ya. Ben seninkini yedim. Küçücük bir şeydi. Buyur.
Kanka sıkıntı yok. Burada iki tane daha var. Al bunu ya.
Sağ ol kanka.
Ne demek? Al ya.
Ben hikayeye daha devam etmem bu arada.
Kanka bununla da devam edebiliriz.
Gizli şeyler var.
Bak şey.
Biraz ıslandı ama şey.
O ıslanması bize koyar mı amına koyayım, ne olacak?
Al devam et o zaman.
Yeter abi, yeter yeter yeter.
Korona mısın sen?
Kanka ya hikayenin sonunu çok merak ettik kardeşim. Big Smoke geldi en son.
Baba vurduk vurduk.
Vurdunuz.
Adamın mekanına basmadıysam ben de orospu evladıyım. Bizzat kendim bastım. Toma. Baba Toma'yla Toma'yla.
<laughs> Islattın mı adamın amına koydun mu?
Toma'yla. Kanka üst kattaydı, ıslatamadım. Bak yalan yok. Ben yalan söyleyen adam değilim. Abi Toma'yla girersin. Mekana amına koyayım kapı var. Kapıdan girmedim, Toma'yla girdim. Polis geldi diyor ki baba senin ruhsatın var mı Toma sürmeye? Yok. E ne o zaman ceza keseceğim. Kes dedim amına koyayım cezayı, ödersem dedim amına koyayım.
<laughs> Oğlum kanka bir kere daha yak ya.
Oğlum bu sönmüş lan.
Vallahi amına koyayım. Şu an çok pis ortamdayım. <laughs> Al burada çakmak. <laughs> Al.
Islak mendil var mı?
Bu da çakmak. Islak mendil.
Burası
Versene bir tane kardeşim size ıslak mendil.
sağlam vardı, verdiydim ben sana.
Sağlam var var. Baba yalan söyleme, içinden görüyorum ya.
O orospu çocuğu Big Smoke'a ne oldu onu söyle sen.
Kanka bak anlatacağım ama kimseye söyleme.
Kanka vallahi kimse söyle. <laughs> Kanka aramızda ya. Burada 3 kişiyiz amına koyayım, ne olacak?
Kanka bak gittim. Baba harbiden Toma'yla girdim diyorum içeriye.
Evet. Evet. Toma'yla içeri girdin, kapıyı dağıttın mı amına koyayım?
Polis bana ceza kesti.
Dağıttın mı kapıyı?
Dağıttım.
Vallahi mı?
Abi sonda yemin ederim ki Bak dağıttıktan sonra içeride kanka aramızda kalsın baron.
Yemin et kardeşim.
Bu adam baron.
<laughs>
Satıcı satıcı. Allah belamı versin da bir girdim. Önümü göremedim dumandan.
Uyuşturucu mu var?
Hem de nasıl her yer.
Her yer uyuşturucu.
Duvarın içine kadar.
Ananı sikeyim.
Yukarı tırmanamadım kokudan.
<laughs> Kardeşim sen sweatshirt'ü hep uyuşturucu geldiğinde boğazına bağlarsın.
Çıktım baba.
Yaptın mı onu yine?
Polis gördü zaten.
Polis gördü mü?
Bir şey demez, bizim tanıdık o. Akraba.
Şey gerilla yine.
Ben bilmem gerileme beni. Ben de yalan yok.
Evet.
Baba çıktım yukarı. Adam PlayStation oynuyor.
<laughs> Big Smoke mu?
Almış yenisini baba. Para var tabi.
<laughs> Amına kodumun parası da var.
İşten para var. Araba çekmiş, ev çekmiş kendine. Çelik yeleği takmış baba. Benim geleceğimi biliyor tabi.
O
Ben ona söyledim zaten. Yemin ederim söyledim. Ben seni bir gün vuracağım.
<laughs>
Ben seni bir gün vuracağım dedim. Şakayla karışıktı ama ya her şey gerçek baba. Her şey olur mu hayatta?
Vay be kardeşim sonunda döndü dolaştı geldi ya, değil mi?
Abi ben sana bak.
Döndü dolaştı geldi amına koyayım.
Şahap geldi, Şahap. Bizim fıstıkçı Şahap geldi.
Şahap. Vay be.
O adam fıstıkçılığı bıraktı baba.
Ne yapıyor kanka? Ot mu satıyor amına koyayım?
Parayı buldu. Hayır, emlakçı kanka.
Şu anda ne yapıyor kardeşim?
Emlakçı.
Ha tamam.
Emlakçı.
Emlakçı.
Satmış evleri bilmem ne, parayı bir bulmuş. Saç tıraşına kadar her şey değişmiş. Şahap gelmesin mi sana aşağıda?
Adam afro mu olmuş kardeşim? Kıvırcık mı her tarafı?
Yok kanka, yanları aldırmış sadece.
Ha, yanlarını aldırmış, devam.
Bir çizik tepesi kalmış.
Tamam sıkıntı yok.
Yalan yok baba. Sarışın adam.
Sarışın.
Edirneli. Edirneli kendisi.
Yakışıklı mı kardeşim?
Çok. Yemin ederim kara olsam ilk bana veririm. Şahap.
<laughs>
Bizim fıstıkçıydı. Taksicilik yaptı. Çok süründü adam ama hak etti baba. Yemin ederim hak etti. O kadar parayı hak etti. Amına koyayım Şahap geldi. Dedim baba dedim biz yarrağı yedik Şahap.
Oğlum adam parayı kırmış oğlum emlakçılıktan.
Yani çok büyük adam kanka.
<laughs>
Küçümsenecek adam değil.
Ananı sikeyim, adam öyle büyük adam ki. Anlat bakayım kardeşim.
Abi üçümüz oturuyoruz.
Evet, Big Smoke sen bir de o değil mi?
Big Smoke ben Şahap.
Evet.
Amına koyayım Şahap ayağa kalktı, sinirlendi baba iyice. Özel takım elbisesine kadar var. Özel özel.
Özel.
Adam kendi terzisine kendine diktirmiş.
Adam bir de kendine özel takım elbise diktirmiş. Vay be.
Hay
Zengin baba.
Şahap'a bakar mısın kardeşim?
amına koyayım. Harbiden lan şuna bak.
Yılların Şahap'ı fıstıkçı amına koyayım değil mi?
Amına koyayım 10 yıl biz onun yanında çalıştık. Ya biz onun yanında çalışırdık.
<laughs>
Baba market açtı. Çok hak etti ama ben çalışan adam.
Adam iyi çalışıyor değil mi?
Marketleri sattı, evleri sattı, bilmem ne, emlakçının babasıdır. Gidin nedir ne ilk onu yemin ederim kapıyı size o açar.
Yakın oğlum, ben giderim amına koyayım.
Edirne'ye yakın kardeşim bu. Edirne'den bir tane de bunu satmasın mı abi ev?
Yani istiyorsan yeter.
Kanka Şahab'ı bul. Ben sana çok ciddi diyorum. Şahap adamın dibi.
Tam bulurum o.
Geçen amına koyayım aradım telefonda dedi ki işte bizim cenazemiz var bilmem ne, şu an çalışamayacağım baba.
Evet. <laughs> Evet.
Ya dedim yani gömülecek adam varsa dedim baba biliyorsun ben her zaman buradayım.
O abi sen fıstıkçı Şahab'ın adamı değil misin zaten?
Ayıp et.
Ezelden beri değil misin?
Bana sen şu an çok ayıp ettin. Ben kimsenin adamı olmam.
Sen kendin adamısın kardeşim.
Vay. Adam kendisi adam oğlum, daha ne olacak amına koyayım.
Onu bizzat ben vurdum.
Şabı da mı vurdun?
Şabı değil. Onun yanındaki kimdi lan?
Big Smoke.
Onu ben vurdum.
Oo.
Onu ben vurdum. Şahap istedi diye.
Adam göbekleri büyümüş lan.
Kardeşim sen bir gidip bir tekrar bakar mısın şeye?
Bırak. Şey Efe mi?
Ben bunu içersem...
Efe.
O adam sıçıyor, sıkıntı yok ya amına koyayım.
Baba bu çok acı ya. Bunun acısız olanı yok mu ya?
Kanka uyumuştur o ya.
Kanka
Kanka bilmiyorum, ben tıkladıydım kanka
Kanka geçen uyumuştu
bana çok acı...
bilmiyorum.
amına koyayım. Tekrar uyumuştur bu.
Bana çok acı koymuşsun kanka.
Kanka hemen düzeltelim ya onu. Nasıl düzelteceğiz onu biz?
Ben bunu buna bandırıp içsem aynı şey olmuyor mu?
Yok olmaz kanka.
İlk önce içeyim sonra mı yiyeyim?
Aynen.
Tamam. Bu yarım, bunu yiyeyim. Daha mantıklı.
Kanka çok içme ama.
Yok lan. Ben az içiyorum.
Az iç. Yakar yakar. Vallahi boğazını yakar.
Tamam.
Kanka hikayenin devamı için biz en son Fıstıkçı Şahap'la Big Sumo, sen Big Sumo vurdun değil mi?
Oturuyoruz baba. Amına koyayım ya.
Anlatma anlatma. Biggie gelsin ondan sonra anlat.
Tamam.
Big'imizin de duyması yok mu bunu?
Var var.
Var. Efe nerede bu arada ya? Efe orada mıydı, olayda mıydı Efe, yoksa kaçtı mı?
Yok kanka. O yoktu.
Kaçtı mı?
Onu aramadım ben.
Aramadın mı? Beni aradın mı lan?
Seni de aramadım. Senin numaranı da akşam aldım.
Kanka bir şey diyeyim mi? Belki Efe uyuyor kanka şeyde, tuvalette.
Akşam aldım. Kanka kitlemiş mi?
Onu ben
Yok açtım ben, kapı açılmıyordu. Adam yatmış amına koyayım boydan boya.
arayayım mı?
Kitlemiş de öyle mi yatmış amına koyayım?
Hayır kilitleme, açtım işte oğlum, kırmış olacak halim yok.
Arayayım mı? Arayayım mı?
Yok oğlum adamı yatıyor. Şey dedim, gel dedim.
Ben ona uyuma dedim aslında.
Kusasım var diyor. Bizim odada kusmam ben diyor.
Ben onu aradım.
Mantıklı kanka yani. Orada kussun kusacaksa ondan sonra gelsin.
Sen şunu bir bitir hele delikanlı.
<laughs> Öyle diyorsun.
Tabi baba bu hikaye böyle anlatılmaz. Sen de bitir.
Sen de bitir ya.
Bitireyim amına koyayım hadi.
Bizde...
Hepsini tıkma sakın.
Yok yok.
Yok yok.
Ama bir
Daha devam bizim.
Ha ya yemedi değil mi?
çakalım yok.
Çakalım gel.
Bak ben nasıl bitirdim.
Bunun hepsini dikirsem hepimiz
Daha devam senin ya.
Çakarsam içerim. Baba yanıyor, baba yanıyor.
götürürüz amına koyayım. Bir sağlam ben kalırım zaten.
Gel iç ya.
Baba yanıyor.
Oğlum bir çikolata atarsın geçer senin ya.
Ya bir içersin. Aynen bir içersin amına koyayım.
Vallahi ya
Baba
Hemen çikolata
oğlum.
siz beni sevmiyorsunuz ya.
marul zaten.
Oğlum sen var ya kral adamsın.
Lan seni sevmeyen ölsün lan
Beni
Seni sevmeyen ölsün oğlum.
amına koyayım. Ne şeyim var.
öldüreceksiniz ama baba.
Lan yok çak amına koyayım.
Beni vurmayın sonra.
Lan yok çak.
Çek çek. Oğlum seni ne vuracağız lan? Sen kral adamsın oğlum.
Biraz bekledikten sonra içsem olur mu?
Olur kanka, bize uyar.
Baba bana çok acı yapmışsınız ama bunu amına koyayım. İsodu basmışsınız.
Oğlum viski ne olacak amına koyayım?
Efe koydu kanka. Efe koydu kanka.
Ya tatlı olacak hali yok.
Ya baba bu
Vallahi.
Viski içiyoruz amına koyayım.
amına koyayım şişenin dibini gördük, dibini dibini.
Ya şekerli gelmez tabi.
Nasıl acı olmasın?
Daha 5 litre daha var kardeşim dolapta.
Saçmalama lan.
Vallahi var.
Deli misin amına?
Bak Efe harbiden yatıyor kanka boydan boya.
Ben onu bir
Uyudu mu lan?
Bence gidelim kaldıralım üçümüz.
alayım oradan. Taksi çağıralım ya, gel.
Kanka.